Hadi iyi top at, adam kapanacak öne ya. Evet. Bravo. Evet. Evet. Bravo. Hepiniz çok iyisiniz. Bravo çocuklar.
Tersini yapma.
Evet. Hemen kalk. Çabuk kalk. Çık. Bak karşıya. Bak karşıya. Evet. Kalk hemen. Çık. Evet. Kollarla da kullan. Kolları da kullan çekerken. Aferin Kuzey geldi. Aferin Kuzey. Evet yat. İyi al topu. Ellerini unutma. Burada bir V oluşacak. W V var. Aç ellerini. Evet. Öne geri. Evet. Gittin değdin. Gel adım al. Evet. Çık. Bir adım geri. Evet. Evet. Göğüsler. Evet. Topu göğüsten iade ediyorsun. Evet. Gittin değdin. Gel. Harika. Aferin. Çık.
Yandan tutma topu, ellerin topun arkasında olsun be.
Evet. Değdim. Geldim. Aferin. Çık. Düzeltiyor. Düzeltiyor. Geç sen. Evet. Öne geri. Sıçra.
Sıçra biraz daha. Sıçra biraz daha.
Evet. Değdim. Evet. Geldim. Aferin. Kal. Harika. Değdim. Çabuk. Dey ama dey. Dey. Uyan. Çok iyi. Hemen adım al, topu tut. Bravo. Kalk. Çık. Süper. Çabuk ol. Harika. Evet. Harika. Kalk. Çık. Çok iyi. Harika. İzle bak arkadaşın nasıl yapıyor. Ömer. Efe. İzle bak nasıl yapıyor. Evet geldim. Gösterdim. Evet aldım açıyı. Geldim yat. Yat. Evet bu. Evet şimdi dön hemen bana. Gel yat yat yat. Evet aferin bu. Bekle. Pozisyonunu al.
Evet. Geldi. Evet gel yat. Gel yat. Aferin sana. Evet geldim. Evet yat yat ellerinle. Evet. Çocuklar önce elimle. Elimle yapamıyorsan blok. Tamam. Evet. Evet geldi. Yat. Aferin. Evet geldi.
Haydi Gürkan.
Yat yat yat. Aferin. Evet geldi. Evet Kuzey yat. Harikasın. Aferin iyi. Evet. Geldi. Evet yat hemen. Yat ellerinle geleceksin. Hep blok değil. Elinle de gelmen lazım.
Hep ayakta gidiyorsun lan.
Hazır. Elinle ayağıma kapanacaksın. Ayağımdaki topa kapanacaksın ellerinle. Evet loba. Evet geldi. Evet gel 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 kapan. Evet bu işte.
Hocam ben blok yapsam.
Gürkan bir adım daha öne çık. Evet Gürkan gel yat. Aferin işte bu. Hazır. Evet. Gel. Gel. Evet gel yat. Harika aferin oğlum. Hazır. Evet ayaklarıma kapan. Kapan ayaklarımı ellerinle. Evet bu işte. Dinlen Mehmet.
Hocam biraz da blok yap.
Baba. Evet gel. Gel kapan. Evet. Hazır. Baba. Gel. Evet kapan. Evet.